Lan ırz düşmanı. Demek sabahın köründe kargalar yemeden o karaya gidersin ha. Görürsün sen.
Alo, Banu geldin mi? He, tamam geliyorum ben de. Birkaç dakika sonra oradayım.
Lan hakikaten de karıyla buluşmaya gidermiş. Lan ikinizi de öldürmezsem ben de sultan değilim.
Merhaba Banu.
Aa, merhaba Ferhat.
<laughs> Bugün son bir ders yaptık mı tamamdır senin işine.
Bana da öyle geliyor valla. Kendime güvenim geldi sayende.
Hadi bakalım. Şoför dediğin yollarda olacak. Hadi.
Tamam.
İşte beni aldattığı karı buymuş demek. Görürsünüz lan siz. Göstereceğim lan ben sana. Lan sen beni nasıl aldatırsın? Lan nasıl kıyarsın bana lan?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Merhaba Adnan abi. İşte senin köpeğin Kont'u bulup getirdik ha.
Köpeğim kontu mu?
Ee?
He, köpeğin kontu.
Sit down Kont. Sit down. Bak.
Stand up. Stand up.
Bak. Görür müsün abi? İşte bu köpek senin kontundur. İngilizce bilir. Haydi sen şu parayı ver. Give me money, give me, biz gidelim. Lan köpek İngilizce bilir de sahibi bilmez mi? Şşt, go, come on, give me canım. Haydi.
Öyle mi? <laughs> Come on Kont. Gel, gel yavrum, gel. <laughs>
Bu kim ulan?
Tüküreyim böyle şansa be. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik, kuyrukta takıldık.
Hala ne gelir ulan peşimizden? Lan hoştu lan, defol. Lan.
Yine gelir abla.
Lan hoştu oğlum. Go oğlum, go lan. Şu tarafa go ulan.
Şşş, şşş, bir dakika. Birader, bu köpeği ister misin? Çok kıymetli köpektir ha.
Lan sahibi her yerde arar bu köpeği. Sahibine götürürsen kim bilir sana kaç para verir.
Oo.
Öyle mi?
Ya öyle tabii.
Tamam.
Gel oğlum.
Gel ulan.
Kont gel oğlum.
Hadi.
Go, go oğlum go.
Ha.
Bak sahibin geldi ha, otur anam. Ha.
Hadi ayrını gör.
Hadi, hadi hayırlı olsun.
Hadi eyvallah. Hadi hadi naş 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 naş.
Hadi, hadi naş. Lan hakikaten köpeğin kıymetli olduğuna inandı ha.
Kız Menekşe! Çık kız dışarı! Çık dışarı yoksa evinizi başınıza yıkarım be!
Ay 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 be ne olur be. Ay.
Ah! Ne istediniz lan benden?
Bismillah ne olur be ana.
Sultanın sesine benzer be kızım.
Ne istediniz lan? Çık kız dışarı!
Hayda.
Kız Menekşe!
Ne olur be Sultan, ne olur, delirdi mi be? Aa.
Ferhat'ın başka karılarla düşüp kalktığını niye söylemezsiniz lan bana? Niye sakladınız benden?
Yok yok Sultan be, ne başka karısı be?
Ne istediniz benden?
Ah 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 saçımlar Sultan.
Ne istediniz benim gibi bir kızın duygularından be? Lan hep birlikte Ferhat'ın beni aldatması nasıl göz yumdunuz be? Nasıl içiniz kaldırdı?
Ay, yok yok ay yok yok be. Dur tamam tamam yok be, bildiğin gibi bir olay değil be.
Alçaklar! Adi! Hepiniz bilirdiniz. Niye benden sakladınız? Neden?
Yok be.
Sultan! Sultan ne oluyor?
Ay.
Sultan!
Alırız düşmanı. Haysiyeti beş para etmez int.
Ne diyorsun Sultan ya?
Sen beni nasıl aldatabildin? Nasıl kıyabildin bana?
Ne aldatması Sultan?
Sus! Gözlerimle gördüm karıyı. Taksiye binerdiniz.
Ee, yeter be yeter. Her altı yanlış anlıyorsun be. Ben o kıza direksiyon dersi veriyordum.
Uydurma. Alçak uydurma. Bari erkek gibi arkasında dön.
Ders verdim. Aldığım parayla doğum gününde sana şu hediye alabilmek için.
Eee yetti be yalanların. Ferhat.
Canım. Şimdi inandın mı bana Şahanem?
Ay bravo be.
He? Canım.
Aferin lan Ferhat be. Ay güzellerim.
Kurban olsun anası. Ha geliyor ha. Ha.
Tamam bir dakika. Tamam. Tamam, tamam. Hadi hadi.
Tokmak.
Bir, bir. Kızım üfle. Püfle. Püf. <laughs> İyi ki doğdun Sultan. İyi ki doğdun
Aman be kızım be.
Al kızım, benim hediyemdir.
Ay sağ ol, ne zahmet ettin Ethem abi.
Lafı mı olur kızım? Sen de benim kızım sayılırsın.
Lan Ethem pahalı bir şeydir değil mi canım ha? Pahalı olmazsa kafanda kırarım ha.
Buyur Sultan. Bu da benim hediyem. Çam sakızı da çoban şeyi şipşak.
Çok sağ ol lan.
Rica ederim.
Lan ne var bunun içinde? Gene Tahtakale'den sahte bir şeyler almadın değil mi lan üçkağıtçı?
Yok be Pembe abla, ayıp ediyorsun ya.
<laughs> Sultan, bu hediyeyi Menekşe ile benim adıma kabul edersen çok seviniriz.
Bir de benim adıma. Üçümüz aldık değil mi? Ha, ha, ha.
Aa, ne gerek vardı ya?
Lan teker teker alsaydınız ya. Kurban bayramında ineğe girer gibi sekiz kişi aynı paketin içine girmişsiniz. Ama en güzel hediyeyi Abu Kara çocuk almış. Aferin oğlum. Hiç acımamış, kalkmış, gitmiş, yedi yüz elli milyonu saymış, sultana gitmiş, bu kırmızı entariyi almış.
Hmm.
Paranın ne önemi var be Pembe abla? Yeter ki sultanım mutlu olsun.
Aferin oğlum sana. Bak aklında olsun, bana da pahalı hediye almak istersen hiç çekinme alabilirsin. Şurada vitrinde bir elbise vardır. Çok beğendim onu, bir pahalıdır ama olsun, sen onu al bana getir. Ne gülersiniz oğlum, sen al, bakma onlara al sen al.
Ben alırım lan, gel.
Lan götürüyor beni lan bu ayaküstü.
Ya.
Biz geldik.
Aa, aa.
Vay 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 vay. Anam doğurgan karı geldi. Kız gene hamile mamile değilsin değil mi kız? Doğurmaya başlama.
Yok yok değilim.
İyi canım benim. Dur bakayım, gel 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 gel. gel.
Ay, ay,
Ay canım ay ay ay.
Yerim ben bunları
Maşallah maşallah. Ay
Allah bağışlasın, Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Ay bunu da ben alayım evi. Çok güzeller be.
Ee, ne de olsa ben doğurttum tabii, olacak o kadar ha.
Lan seninle ne alakası var? Karı? Her şeyden kendine bir pay çıkartmasan olmaz.
İnşallah, inşallah.
Lan saçmalama. Demek ki çok güzel doğurtmuşum ki bebekler böyle güzel çıkmışlar.
Siz doğurttuğunuz için ikinci bebeğe sizin adınızı verdik.
Ne dersin?
Pembe.
Ciddi mi dersin? Şimdi pem pembe bu mudur ha?
Evet bu.
Ay canım. Ay ben bunu yerim kız, yerim kız bunu.
Adı pembeye benzemiş ama uyu benzemez inşallah.
Junior pembem benim. Bak kız. Bak kız Pembe ablana bak. Ay kurban olsunlar buna.
Ver bakalım Pembe. Biraz da ben seveyim şunu ver.
Ee, düşürme ulan kafasını sağlam.
Gel. Ay canım. Ay. Aslanım benim. Ay.
Heh. İşedi mi ulan?
Üstüme işedi.
İyidir ulan, berekettir ha. Oh işe anam işe.
Bu pembelerin büyüğünden çektiğim yetmedi. Şimdi de küçüğünden çekerim be. Sırımsıklam yaptı beni be işedi. Bir dakika. Ötekini de yapıyor.
Ulan ne güzel yapacağın kucağı iyi bildin, yap ulan. Yap ha. Aferin Pembe, aferin sana.
Mukadderat. İyi günler Pembe.
Ne var ulan? Hayırdır?
Pirzola kızarttık da aklımıza Selim geldi.
Hı hı.
Hı.
Boğazımızdan geçmedi. Aldık geldik.
Ay.
Allah yaşadık be.
Lan aferin. İyi ki geçmemiş boğazınızdan. Bir, verin.
Hadi.
Abla.
Benim boğazımdan çok güzel geçer ha. Geniştir.
Abla bir tane de ben alayım abla.
Ay alırım baba, sağ ol, eksik olma.
Lan bir durun be, delirmeyin be hemen.
Hı.
Al Fatoş'um al.
Ay sağ ol kocacığım.
Al al ye. Al.
Ay salak
Sevgili seyirciler, bir süredir kayıp olan film ve dizi oyuncusu Django nihayet bulundu.
Hı, hı.
Bir dakika bir dakika. Bu bizim bulduğumuz köpek değil mi be?
Hı. Aynısı ulan boyamız bile durur bak.
Servet değerindeki Django'nun sahibi köpeğine kavuştuğu için çok mutlu olduğunu belirtti.
Servet değerinde mi dedi?
Django'yu bulan evsiz vatandaşımız bu
Lan nedir bunlar Yunus?
Bir saniye dinleyelim be.
iyiliğine karşılık Django'nun sahibinden tam yirmi milyarlık para ödülü aldı.
Ha? Asıl ben teşekkür ederim.
Anam köpeği verdiğimiz sarhoş.
Hayatım değişti.
Aa, o mu?
O o.
Şu paralara bak.
Anam anam anam.
<laughs> Oh be. Oh.
Yirmi milyar mı dedi, ben mi yanlış duydum?
Gitti yirmi milyar gitti. Yaktı bizi Pembe. Niye verdin o köpeği sarhoşa?
Asıl sen çağırmadın mı herifi? Sen yaktın bizi ulan, bizi yaktın sen ulan bizi.
Bittin sen Pembe, bittin. Ha? Ha?
Al, al.
Sen ne? Sen ne? Sen de karışma.
Eee ulan ay döktü ulan pirzaloları ay anam ay döktü
Ha.
Sen sus be.
Sen de
Bak
ulan.
karışıyorsun ulan senin yüzünden.
bak bak. Sen, bak neler oluyor senin yüzünden be.
Boğacağım ulan seni.
Ha?
Al, bittin sen karışma. Sen
Of be, of be, çekil şuradan.
Al.
Ay.
Hala yiyor ya, hala yiyor ya.
Git seni buradan bu ayı. Bak bak.
Ulan boşan severim.